Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir tane kahramanın üzerinden tam 684 bin kara iksir kasacağız abi. Bastığımız hariç. Nasıl yapacağız? Ben de bilmiyorum. Kaç günümü alır bilmiyorum. Ama şu anda burada gördüğünüz kraliyet şampiyonu sadece 4 dakikası kaldı. Elimde 2 tane kahraman kitabı var hazırda ve bir tanesi de klan oyunlarından gelecek. Klan oyunlarından geleni şu anda hala 2 gün olduğu için alamayacağız ve onun kahraman kitabını anca ligde falan basabileceğiz abi. Kraliyet şampiyonumuz 12'den 13'e yükseliyor. Biz 13'ten 14'e basıyoruz. 14'ten 15'e basıyoruz. 2 kitapla 15'ten de 16'ya normal yükseltmeyi veriyoruz ve ben bunu hesapladım. Ortalama değil, tam net sayı 684 bin kara iksir ediyor. Şimdi bu aptal çarı daha fazla beklemeyelim. Bir tane elmasımızı verelim. 13 yaptık abi. Şu anda 13 iken bizden istediği maliyet 222 bin kara iksir istiyor. Tamam amına kodum çocuğu dedik. Vereceğiz sana bunu. Tıkladık abi. 6 gün 12 saat. Ben siteden bunların hepsine baktım. 13. seviyeden sonra artık 6 gün 12 saat, 6 gün 12 saat, 20 seviyeden sonra mıydı? 25'te miydi? 7 güne falan çıkıyor. Artık yani bu seviyede kitap basmak mantıklı ama 5 günken falan basmak bence mantıklı değil dedim. 222 bin kara iksirini verdik abi adamın. Şuradan elimizdekileri topladık ve dedik ki kahraman kitabım var. Kalk lan ayağa pezevenk dedim. Ve şimdi bana diyor ki 15 yükselmem için 228 bin kara iksir lazım diyor. Tamam. Bende ne kadar var? Bende 78 bin var. Hemen elimde bulunan sosyopat ve psikopat askerlerimle, yani sinsi goblinle saldırıya başlıyoruz abi. Umarım şu oyundan ben bu ganimetleri kasmaya çalışırken soğuyup silmem. Çünkü azıcık böyle fazla hesap kasan kardeşlerim varsa beni çok iyi anlayacaktır abi. Kara iksir oyunun bu çocuğudur. 1500 çıkıyor ya, delireceğim ama. Yarrağı yedik arkadaşlar. Amına korum bak. Sabahtan beri arıyorum hala bir şey bulamadım. Ben bunun kaydını 4 güne falan mı sarkıtsam beyler? 4 günde ganimet kas. 5000 geldi. Mecbur. Sabahtan beri 1000 geliyor, 5000 geldi. Mutluyuz. 5000'i alacağız. Ananı kim şunun içindeymiş ya. Hadi oğlum. Ananı kim? İlk savaş ganimeti geldi. Aha 9000. Aha yarra bunu babayı alır. Hepsi ayrı yerde geç. Enayi dışarı koymuş. Enayinin mallara çöküyoruz şu an. En iyisi ben bunu bir 2-3 günde kasayım. Tekrardan size döneceğim abi. Siz bunu tabii ki bir 5 saniye olarak göreceksiniz ama ben de ananı sikeyim sabaha kadar buradayım. 226 bin kara iksir kastım. Ama beyin fonksiyonlarımın %33'ü çalışmıyor. Ve son 2000 kara iksir kaldı. Bu 2000 kara iksir kasıldıktan sonra bitti mi? Tabii ki bitmiyor abi. Onun arkasına da 230 bin daha kara iksir kasmam lazım ki videodaki hedefe ulaşalım. Bir de oyun içerisinde hızlandırma bastım. Biraz sonra kaynak hızlandırması da basacağım. Her yerden kara iksirin gelmesi lazım, yoksa bu birikmeyecek abi. Dedik ki kardeşim ne kadar istiyorsun? 228 bin. Tamam dedik. Buna tıkladık abi. Bak kalan süre şurada hızlandırmanın 19 dakika kalmış abi bak. Ben yaklaşık bir 40-50 dakikadır ganimet kasıyorum. 228 bin kara iksiri bastık. 15. seviye yüksel dedik. Biliyorsunuz 15. seviye kilit seviyedir abi. Daha sonra dedik ki bana bir tane kahraman kitabı lazım. Şuradan hemen altın biletin oradan kahraman kitabımızı aldık. Buraya girdik ve 15'e de yükselttik abi. 15'te hayırlı uğurlu olsun. Şimdi elimizde ananı 25 bin kara iksir. 234 bin kara iksir izliyor bizden. Toplam şu an o zaman bizim 229 bin, 228 bin civarında bir kara iksir kasmamız gerekiyor abi. Ben elbette bu videoyu planladığım için şuralardaki ganimetleri toplamamıştım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi 14 bin kara iksir bir geldi abi. Burası bir 20 bin oldu. Daha sonra şuradan da bir 25 bin alalım. Buradan da toparladık. Şimdi 45 bin oldu. Ben bunu eğer bugün içerisinde bitirirsem oyunu silerim. Bu arada arkadaşlar kanalımızın biliyorsunuz katıl butonu var. Bu katıl üyeleri arttığı zaman üyeler özel içerik ve canlı yayınları da gelecek ileride. Abi şimdi ben katılla falan uğraşmayayım derseniz de videonun altında zaten teşekkür diye bir bölüm var. Cash nakitle bile destek olmak isteyen olursa da oradan bizlere destek olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi ben gidiyorum nereye? Ganimet kasmaya. Hadi görüşürüz. <laughs> Ananı sikeyim. Abi iki kaşımın ortasında bir ağrı var ya, normal mi? Arkadaşlar kara iksir sondaları çalışın ne olur. Bu arada iksir de dolmuş. Bunu da bir harcayalım. Abi öyle bir durumdayız ki kara iksir kasarken her şey doldu, bir kara iksir dolmuyor ya. Bu arada elimdeki son kozları hala kullanmadığımı fark ettim. Burada 10.000 kara iksirim var hala. Şuradan geldim, ne oldu, 20.000 de olsun. Of 20.000, 30.000 daha geldi. 83.000 olduk. Şu anda muazzam ilerliyorum abi.
Yarım saattir ganimet kasıyorum, daha 132 bin olmuş. Kamera dönmüyor ama 132 bin ve bana gelen ganimet abi. 734 geliyor. Ben benimle taşak geçiyor.
En sonunda son 230 bine kadar geldim abi. İkindi ezanı okunuyor artık. Ortalama bir 4-5 saattir ekran başındayım. Clash of Clans ben senin ananı. Bu videoyu çekerken aklıma iki tane teklif geldi kardeşim. Ya bu kahramanlara verilen iksirin değerini düşür ya da köylerden alınan iksir değerini art. Son 500 kara iksirden sonra bu videoyu harbi harbi tek oturmada. Hiç bak şu götümü şuradan bir kere kaldırdım, onda da balkona çık. Hiç onun haricinde kalkmadan bitirdik abi. 680 bine yakın bir kara iksir. Önceki kastığımla beraber hesaplayınca öyle oluyor. Bir şeyler yapın da biz de bu işlere devam ederken şevkle, aşkla devam edelim abi. Anan kim? Dur şunda 500 çıkar ya. Hadi oğlum. Çıktı mı lan? Çıktı. Kastığımız değeri ne kadar iyi göstereceğimizi şimdi anlarsınız. Videonun hemen baş kısmına gidin abi. Orada Kristal Ligi'ndeydik ve ben dün bu hesap Usta 3 Usta 2 ligindeydi. Ben bu karaktere başladığımda Usta 2 iken şu anda Gümüş 1'e kadar düştüysem harbi harbi hak ede ede kasmışım demektir. Son kez seviyesini veriyorum ve 16'ya verdim. Gitti abi. Çok şükür. Şimdi son 888 karakterim kaldı ve kötü bir haberim var. Yarın kraliçe bitiyor. <laughs> Ben oyunu siliyorum. Neyse artık bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.